Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlerle tatlı yapıyoruz. Şöyle malzemelerim var. Vezir parmağı yapıyoruz. Şöyle hemen malzemelerime geçiyorum. Bir tane yumurtam var. Bir çay bardağı şekerim var. İrmiğim var bulamak için. Şekerli yumurtayı çırpıyorum. Tek elde çalıştığım için zorlanıyorum arkadaşlar. Şöyle malzemenin kalanlarını ekliyorum. Yarım çay bardağını geçik sıvı yağım var. üç kaşık yoğurdum var. Biraz tereyağı erittim, o var. elli gramı geçik. Burada kabartma tozum ve vanilyam var, onu ekledim. Ve çırpmaya devam ediyorum. Artık ununu koyuyorum. Aldığı kadar un arkadaşlar, ölçmedim. Yumuşak bir hamur olması lazım. Çünkü şerbetini güzel çekebilmesi için elimle yapıyorum artık. Sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu arada hayırlı bayramlar. Oruçları da bitirdik. Seneye kim öle kim kala, değil mi? Şöyle hamurumu yoğurdum artık ben. Orayı tam çekemedim. Şöyle küçük bezeler yaptım ceviz büyüklüğünde. Nasıl geçti bayramınız arkadaşlar? Neler yaptınız? Şöyle silindir halinde yuvarlıyorum bezeleri. Fırınımı açtım bu arada yüz seksen derece. Yuvarladıklarımı irmiğe doluyorum şöyle. Her yerini irmikliyorum. Tepsimi alıyorum. Şerbetimi kaynattım arkadaşlar. Ben orayı çekmemiş. Biraz telefonda sıkıntılar var. üç bardak şeker, üç bardak su olarak hazırladım. Şerbetini de söyleyeyim. Bir on dakika kaynattım. Birebir ölçü. Devam ediyorum hala.
Çok güzel oluyor bu yumuşacık. Bugün biraz tatlı yaptım açıkçası. Kalbura bastı da çektim ama belki yarın atarım inşallah onu da. Evimde, evdeyim diye bir şeyler yapmak istedim. Sizler de yapmışsınızdır muhakkak. Teşekkür ediyorum bu arada desteklerinizden dolayı. Şöyle tepsim oldu artık bayağı. Fırına gitmeye hazır artık. Gittiler geldiler hatta. Küçük borcama aktarıyorum hepsini. Çok güzel pişmiş altı da. Şerbetim soğudu bu arada, tatlım sıcak. Hemen aktarıp şerbetini vereceğim artık. Çok güzel olmuşlar gerçekten. En az bir dört beş saat beklemesi lazım arkadaşlar. Ben bekletemedim açıkçası, şerbetin tam almamış. Süslüyorum üzerini Hindistan ceviziyle.
Şerbetini hala almadı çünkü. Tabağıma çıkarttım ama ben babamlara götürmek zorundaydım. Bunu çekmek zorundaydım ve şerbetini tam çekmedi. Bir dört beş saat bekledin siz. Hoşça kalın dostlarım. Görüşmek üzere.